Bakalım haftanın markasını söyleyerek açacak mı? Aa, alo dediniz ve kaybettiniz. Maalesef Yücel Bey. Blue çikolataları diye açacaktınız. Evet, maalesef üzgünüz. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Alo.
Aa, alo dediniz ve kaybettiniz Tuğba Hanım.
Aa, çok üzgünüm.
Bu haftanın markasıyla açacaktınız telefonu.
Evet, maalesef yoldaydım ama benim para ihtiyacım vardı. Çok istedim.
Evet, maalesef. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim. Çok teşekkürler. Çok üzgünüm. Çok üzüldüm.
İyi günler dileriz.
İyi günler.
Aradığımız yarışmacılar bu haftanın şifresi olan Blue çikolatalarını söyleyemedikleri için maalesef kazanan olmadı.